Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Saadet'in Hira'ya zarar verebileceğini düşündüğü için Orhun Hira'nın Saadet'le gitmesine engel olacak. Orhun gazetecilerle bir röportaj vereceklerini söyleyecek. Orhun ve Hira fotoğraf çekimi esnasında birbirlerinin gözlerinde adeta kaybolacak. Orhun röportaj esnasında çok güzel ve romantik şeyler söyleyecek. Hira, Orhun'un söylediklerinden çok etkilenecek. Orhun Saadet'in yaptığı her şeyi öğrendi ve Orhun Saadet'e bunu da söyleyecek. Saadet düşündüğümüzden daha tehlikeli bir kadın. Orhun Hira'yı mutlaka bu kadının kötülüklerinden korumalı. Orhun Saadet hakkında öğrendiklerini de Hira'ya mutlaka anlatmalı. Aksi halde Hira Orhun'dan uzaklaşmak isteyebilir. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Orhun, Hira ve ailesinin kaza yaptığı gün Saadet'in Elitre'de olduğunu öğrendi. Anlaşılan Hira'nın köle olarak satılmasından da Saadet şeytanı sorumlu. Orhun, Hira ve Saadet'in görüşmesine izin vermiyor. Özellikle de yalnız kalmalarına izin vermiyor. Ama Saadet durmayacak ve konağa gelerek güya Orhun'a hesap sormak isteyecek. Ama Orhun Saadet'e davranışlarının sahte olduğunu ve her şeyi bildiğini söyleyecek. Umarım Hira bu konuşmaları yanlış anlayıp Hira Orhun'u bir şekilde suçlamaya kalkmaz. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.